Selam sevgili dostlar. Bugünkü fal yorumum kimler haber bekliyor? Onlara yorumlayacağım. Ee, beğenen herkese gelsin. Beğenen herkes, her kim ise, kimler haber bekliyor ise onların olsun bu fal. Ee, yoruma geçmeden önce kanalıma abone olup beğeninizi unutmayın. Bakın burada tek başınıza yorgun ama bir o kadar umutlusunuz. Bir süredir gelmeyen habere hala inancınız var. Evet, canınızı sıkmış olabilir, e, üzüntü yaşıyor olabilirsiniz. E, tek başınıza kaldığınızı hissedebilirsiniz. Ama hala da umudunuz var. Öncelikle tek tek sıralayacağım. Öncelikle aşk hayatıyla ilgili şunu söyleyeyim. Karşılıklı uyum, romantizm ve sizdeki zerafeti görüyorum. E, tamamen e, şöyle söyleyeyim, kalıcı bir döneme gireceksiniz. Neden mi? Bakın önünüze bir e, nasıl söyleyeyim, bir rehber, daha doğrusu biraz yaşça büyük ama e, rehberlik yapan birisi. Hemen yine tekrar gösteriyorum. Evet, bilgeliği geçmişten gelen bir rehber olabilir size. Bakın işte bundan dolayı da evet, kalıcı bir döneme giriyorsunuz. Evlenme teklifi alabilirsiniz. Duyguların tek taraflı olmadığı da bir gerçek. Bence yeni güzel, kıymetini bilecek bir aşk ya da var olan aşkınıza bir şans vereceksiniz. Ama ne şekilde olursa olsun yüzünüz gülecek. Aniden bakın o beklediğiniz haber gelecek ve yüzünüz gülecek. Hatta şöyle söyleyeyim, bakın burada bir e, şöyle yaklaştırırsam eğer daha net göreceksiniz. Bakın burada kıymetinizi bilecek bir şahıs var. Siz böyle bir abiye kıyafeti giymiş gibisiniz. Yanınızda da bakın hemen bir beyefendi var. Bu e, mutluluğun sembolü. Dolayısıyla hiç sıkılmayın aşk hayatı ile ilgili. Beklediğiniz mutlaka o güzel haber gelecek. İş hayatıyla ilgili de bakın hemen burada görebiliyor musunuz? Elinizde, elinde bir şemsiye, bir figür koşarak gelip size haber veriyor. İş hayatınızla ilgili. Beklediğiniz iş hayatı da çok kısa zaman içerisinde, yine bu faldır diyelim ama ben şöyle söyleyeyim, bir sepet şöyle aranjman şeklinde şöyle döndürünce göstereceğim. Bakın bu şekilde sürpriz anlamında. Evet, hatta şöyle bir iki pencere var. Ben iki hafta, iki ay içerisinde mutlaka ama mutlaka iş hayatıyla ilgili beklentiniz sonuçlanacak. İş hayatıyla ilgili. Başka bir yerde takıntınız var ise de bakın ok şeklinde atıyorsunuz, onu da göstereyim. Evet. Ee, ne olabilir? Resmi bir kurumla alakalı olabilir, sağlığınızla ilgili olabilir, evladınızla ilgili olabilir veya işte bir yerden bir yere değişiklik yapabilirsiniz. Kariyer anlamında olabilir, sıkıntınız olabilir, alım, satım, miras, her ne ise konu, onunla ilgili de inanın bakın burada kalem var. Kalem görmek de imza atmak ve yeni bir başlangıç. Çok güzel bir haber size kısa zaman içerisinde gelecek. Burada gördüğüm e, haber e, gerçekten hep iyi yönlü olacak. Öyle görüyorum. E, İnşallah da hep böyle gider. E, kısa oldu ama haber üzerineydi çünkü. Bu haberi de ayrı ayrı dediğim gibi aşkla, işle olumlu olduğu için söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ee, evet, beklediğiniz haber size olumlu olarak geri dönüş yapacak. Beğenin en kısa zamanda dönsün diyelim. İki hafta, iki ay içerisinde dönsün diyelim. İnşallah öyle olur. Yine başka bir falda, yine başka bir yorumda ve başka bir konuda tekrar birlikte olmak dileğiyle takipte kalın.